Sevgili arkadaşlar, hepinize Bursa'dan selamlar. Bursa'nın yeni açılan en güzel meydanlarından bir tanesi Sağrıcı Sungur Meydanı, Şangır Şungur Mahallesi'nin ünlü meydanı. Şimdi size hikayelerini anlatacağım. Çok kadim efsanelere, hikayelere ev sahipliğini yapmış bir mahalle. Hemen yan tarafımızda bakın bir mescit var. Bu mescit yakın bir zamana kadar binaların altındaydı. Burada devasa binalar etrafımızı çevirmekteydi. Ama önce hikayesini anlatmadan nerede olduğumuzu size göstereyim. Zihninize konum olarak canlansın. Bakınız, bir tarafta Ulu Cami'nin minarelerini görüyoruz. Bir tarafta Bursa surlarını görüyoruz. Hemen karşımızda Tophane semti var. Tophane'de Saat Kulesi'nin olduğu alan tam karşımızda yer alıyor. Sümbüllü Bahçe Konağı'nın olduğu alan bu tarafta. Bir tarafımızda Pirinç Hanı'nın duvarlarını görüyoruz. Hemen yan tarafımız Bursa'nın en büyük hanı olan Pirinç Han ve tam karşı tarafta Sağrıcı Sungur Camisi'nin arkasındaki alanda İpek Han. Şimdi burada size Sağrıcı Sungur Mahallesi'nin hikayesini anlatmak istiyorum. Bu ilginç bir hikayedir. Sevgili dostlar, Sağrıcı ne demek? Buradan başlayalım. Hemen yan taraftaki camiyi, 15. yüzyıla ait olan bu camiyi yaptıran kişinin adı Sağrıcı Sungur. Sağrıcılar eskiden atların belleriyle kuyrukları arasında çok makbul addedilen, çok değerli bulunan derileri alan ve bunları işleyen kişilere sağrıcı denirdi. Yuvarlak biçimli bir deriydi bu. Atın tam ayağına doğru inişi gerçekleştiren bölgesini düşünün. Yuvarlak bir deri olduğu için sağrıcılar ölen hayvanların bu kısımlarını hemen alırlardı. Geri kalan kısmını kalburcular alırlardı, diğer esnaf grupları alırdı. Sağrıcılar oradaki deriyi alır ve kullanırlardı. O yüzden sağrıcılar ve saraçlar genellikle yan yana görülüyor. Hemen Bursa'mızın biraz ileride malumunuz bugün Geyve Hanı denen bir bölgesi vardır. Onun etrafında 1755 yılında bir yangın çıkınca bizim ne yazık ki Kazazhane, Saraçhane bölgelerimiz yandı. Bursa sicillerinden bunu görebiliyoruz. O yüzden Bursa'da bugün bir Saraçhane yok. Ama eskiden vardı. 1755 depremine kadar, yangınına kadar düzeltiyorum, vardı. Bugün hemen İstanbul'da meşhur Saraçhane'yi hatırlarız. İstanbul'da Saraçhane'den aşağıya inerken Haliç'e doğru sağ tarafta bulunan Yavuz Ersinan Camisi'nin eski adının Sağrıcı Camisi olması da yine bu sebepledir. Sağrıcılar, Saraçlar bunlar yan yana bulunan esnaf grubuydu. İşte Bursa'da da Sağrıcı Sungur isminde bir adam vardı. Şimdi size bu adamın komik bir hikayesini anlatacağım. Bakınız, bu adam Sağrıcı Sungur Efendi 15. yüzyılda yan tarafımızdaki bu mescidi yaptırmış. Ancak mescidi yaptırdıktan sonra kıymetli dostlar, bu mahalleye Bursalılar Sağrıcı Sungur'un mahallesi, Sağrıcı Sungur'un mescidinin olduğu mahalle, bu kelimeyi zamanla Sağrıcı Sungur yerine Şangır Şungur olarak okumuşlar. O yüzden eski Bursa kayıtlarında Şangır Şungur mahallesi olarak geçen yer hep burasıdır. Tıpkı Kara Abdurrezzak Efendi'nin mahallesinin Karamazak'a, Ebu İshak'ın Absak'a dönmesi gibi ya da meşhur Hamza Bey'in, Komutan Hamza Bey'in adının Aydede olarak mezar taşından dolayı anılması gibi Bursa'mızda bazı yerler isim değişikliğine uğramıştır. Sağrıcı Sungur'da Şangır Şungur olarak tanıdığımız kelime.
Şimdi sevgili dostlar size şunu söylemek istiyorum. Meşhur bir hikaye anlatıyor bize Bursa Kütüğü'nde Kamil Kepecioğlu, diyor ki burada diyor Hacı Lungur Efendi isminde bir muhtar yaşamıştı bir zamanlar. Hacı Lungur Şangır Şungur mahallesinde doğmuş. Fakat ismi telaffuzu biraz komik olduğu için askere alındığı zaman görevli ona sormuş, ismin nedir? Hacı Lungur demiş. Hangi mahalledensin? Şangır Şungur demiş. Bunun üzerine benle dalga geçiyor bu çocuk diye Hacı Lungur'u kovalamış. Bu Hacı Lungur daha sonra bu mahallenin muhtarı olacaktır. Peki bu mahalleye ne oldu? Sevgili dostlar bakın şu anda eskiden Kızılay binasının bulunduğu, yan yana sıralı binaların bulunduğu bu alan komple yıkıldığı için şu anda devasa bir alan açıldı. Artık Tophane'den baktığımızda harika bir Bursa manzarası, Hanlar bölgesiyle birlikte Ulu Cami'nin çok güzel görüntüleri karşı taraftan görülebiliyor. Şimdi bakın şöyle bu tarafa doğru yürüyelim. Bu alanda Şehreküstü Mahallesi ile Şangır Şungur Mahallesi yan yanadır. Sevgili dostlar, eski şehirlerimizde ilk kurulan Hisar'ın dışındaki mahalleye Şehreküstü Mahallesi denirdi. Bununla ilgili müstakil bir video yapacağım. Mesela bugün Amasya'ya gittiğinizde Şehreküstü vardır. Kütahya'ya gittiğinizde Şehreküstü vardır. Gaziantep'e gittiğinizde kastellerin olduğu alanda Şehreküstü vardır. Yanbolu'da Bulgaristan'da bir Şehreküstü var. Tosya'da Kastamonu yakınlarında bir Şehreküstü var. Dolayısıyla Şehreküstüler kalesi olan şehirlerde kalenin hemen dışında ilk kurulmuş olan mahallelerin ismidir. Yani bunlar şehirden çıkmışlar, şehre küsmüşler anlamında o mahallelere Şareküstü, şar da şehir demektir malumunuz, ya da Şehreküstü adında isimler verilmiş, isimlendirmeler yapılmış. İşte Bursa'mızın Şehreküstü Mahallesi de bakın karşı tarafta. Şimdi Sümbülü Bahçe Konağı'nı sağda görebilirsiniz. Bursa Kalesi'nin çok güzel manzarasını görebilirsiniz. Bunun hemen altındaki mahalle bugün Şehreküstü'dür. Şehreküstü'nün üstündeki mahalle de Şangır Şungur Mahallesi'dir. Yakın bir zamana kadar bu alanda hemen Pirinçhan'ın altında, Zafer Plaza'nın olduğu yerde meşhur itfaiyeciler vardı. Bursa'nın önemli noktalarından bir tanesi burasıydı. Şu anda tam bulunduğum yerde ise sevgili dostlar bir otopark alanı vardı. Neden? Çünkü yan tarafımızda bakın Ulu Cami'ye doğru çıkan caddenin adı Cemal Nadir Caddesi'dir. Bu cadde üzerindeki binalar bu alanı tamamen kapatmıştı. Şu anda çok güzel bir şekilde düzenlendi yeniden buralar. Benim asla yapılamaz dediğim bir proje yapıldı. Neden asla yapılamaz diyordum? Sevgili dostlar bakın sadece şu karşıdaki Esir Mehmet Dede'nin, Esiri Mehmet Efendi, bu adam bir Şeyhülislam'dır. Başka bir videoda size onun hikayesini anlatacağım. Onun etrafını düzenlerken bile 15 tane dükkanı yıktılar. Çünkü şu alanda tamamen dükkanlar, iş yeri sahiplerinin onlarca mekanı vardı. Yüzlerce mekanı vardı. Ben bu kadar insan nereye gider? Bu alan asla bu kadar rahat boşaltılamaz diyordum. Fakat boşaltıldı. Büyük bir proje gerçekleştirildi. Şu anda peyzaj düzenlemesi gayet güzel olan bu alanda yüzlerce bina, iş yeri, dükkan taşındı. Dolayısıyla bu alan şu anda çok güzel bir şekilde açıldı. Şimdi size burada bir hikaye anlatayım. Sevgili dostlar size bir başka videoda konu edeceğim Şeyhülislam Esiri Mehmet Efendi'nin türbesinin hemen yanında bir zamanlar bir ev vardı.
Bursa'ya dair yazılmış en güzel kitap hangisidir diye bana dostlarım bazen soruyorlar. Ben onlara şöyle diyorum. Bursa'nın 3 tane hafızası vardır. Bunlardan biri Kamil Kepecioğlu'dur. Bursa Kütüğü 4 ciltlik eser çok çok değerlidir. Bunlardan bir tanesi Mehmet Şemsettin Efendi'dir ki şu anda 8 cilt halinde basıldı. Onun eserleri Yadigarı Şemsi, Medarı Şemsi, bunların hepsi tek tek basılıyor. Bursa'nın hafızasıdır bu adamlar. Bir tanesi 1950'li yıllarda yaşayan ve eski eserleri Sevenler Kurumu'nun kurucusu olan Kazım Baykal Hoca ki onun Bursa ve Anıtları çok değerlidir. Ama popüler yayın olarak Bursa'ya dair yazılmış olan edebi içeriğiyle de en doyurucu olan en güzel kitap Mustafa Armağan'ın Bursa'ya Şehrengiz, Osmanlı'yı Kuran Şehir Bursa kitabıdır. Gerçekten çok derin bir kitaptır. Sarmallar halinde içine, derinliğine sizi çeken bir kitaptır. Mustafa Armağan'ın çok güzel bir tefekkürle yazmış olduğu yazıları ihtiva eden bir kitaptır. Biliyorum Mustafa Armağan Beyefendi'ye gerek böyle sosyal medyadaki paylaşımları ve benzeri sebeple kızan dostlarım vardır. Siyasi açıdan olabilir, başka sebeplerle olabilir. Fakat tüm onun farklı görüşlerinden bağımsız olarak kitabını, Bursa'ya dair kitabını ben Bursa'ya dair yazılmış en güzel kitap olarak herkese öneriyorum ve hala kendim de çok istifade ediyorum. Kendisiyle de görüştüğümde çok sevdiğimi, beğendiğimi iletmiş idim. Sevgili dostlar, şimdi orada Mustafa Armağan'ın yazılarından bir tanesi şudur. Benim der, yaşadığım evin hemen yanında bir türbe vardı. Esiri Mehmet Dede'nin türbesini bize anlatıyor ve diyor ki Esiri Mehmet Dede'nin türbesinin hemen yanındaki evimin arsasına, parsellerine baktığım zaman anladım ki burada bir mescit varmış. Bu mescide şu anda sağlam bir vaziyette duvarlarla yükselmiş haliyle bakabiliyorsunuz. Ama bu mescit 1900'lerin başlarında yıkılmış idi. 20. yüzyılın ilk yarısında yıkıldığı için burada binalar yapılmıştı. Sadece Esiri Mehmet Dede'nin Esir Dede Türbesi adıyla türbesi kalmıştı. Sonra arkadaşlar bu projede alan yeniden açılırken mescidin temellerine ulaşıldı. Yeniden bir mescit ihya edildi, bina edildi ve şu anda görmüş olduğumuz burada yeniden Sağrıcı Sungur Mescidi canlandırılmış oldu. Dolayısıyla size hikayesini detaylıca anlatacağım çok enteresan bir hayat hikayesine sahip olan Esiri Mehmet Dede'nin türbesi, bu Şeyhülislam'ın türbesi hemen yanında Sağrıcı Sungur Mescidi ile birlikte şu anda Bursa'mızın kitabını yazmakta olduğum Bursa Çarşısı Lezzet ve Kültür Rehberi durakları arasında en önemli rotalarından bir tanesi budur. Yukarıda çok güzel lezzetler var. Bursa Çarşısı'nın hem kültür tarihi hem lezzet tarihi önemlidir. Bununla ilgili kitap çalışmam devam ediyor. Yakında inşallah sizlerle buluşturacağım. İşte Bursa'mızın en güzel noktalarından bir tanesinde bu alanda artık Sağrıcı Sungur Mescidi ve etrafındaki Esir Mehmet Efendi'nin türbesi burada canlandırılmış oldu. Sağrıcı Sungur 15. yüzyılda yaşadı ama 1680 yılında vefat eden, daha doğrusu 1680'de vakfiyesini oluşturup 1692 yılında vefat eden Şeyhülislam Esiri Mehmet Efendi ne yaptı? Doğup büyüdüğü Şangır Şungur mahallesine bir vefa borcu ile bu mescidi yeniden ihya etmişti. Başka vakıflar oluşturmuştu. Onun Bursa'ya geldiği, sürgün olarak geldiği dönemlerde Tıpkı Karaçelebizade Abdülaziz Efendi gibi Bursa'da önemli yapıları ihya ettiğini biliyoruz. İşte ihya ettiği yapılardan bir tanesi de buradaki mescit idi. Şimdilik bu kadarıyla iktifa edeyim. Bir sonraki videoda, başka bir videoda Esir Mehmet Dede'nin hikayesini size anlatacağım. Bursa'dan hepinize selamlar.